2024'te makyajımı nasıl yaptım? 2025'te nasıl yapacağım? Başlıyoruz. Herkese merhaba, ben Şevval. Bugün size makyaj rutinimi çekeceğim. Daha önce hiç çekmemişimcesine. Ama ben ne zaman çeksem abla hani günlük makyajını görmek istiyoruz dediniz bana. Bu yüzden bir tane daha çekiyoruz. Tamam, bu sene için son olsun. Zaten artık 2025'e giriyoruz. Bu da 2025'in ilk aylarında yapacağıma emin olduğum makyaj olacak. Günlük makyajımı göstereceğim size bugün. Bir ay önce falan yüklediğim bir makyaj rutinim var. Ama o video tamamıyla hayvanlara deney yapmayan ürünlerle makyaj videosu. Benim tam olarak günlük makyajım değil. Çünkü en iyi ürünler her zaman hayvanlara deney yapmayan markalardan çıkmıyor maalesef. Çok fazla hala bulamadığım var. Bu yüzden günlük rutinim o rutinden bir tık daha farklı. Şimdi göstereceğim size farklarını, neler yaptığımı. Bu arada ben bu videoyu istemezsiniz diye düşünüyordum. Deli gibi istediniz. Yani devamlı yorumlarda görmeye başladım. Tamam dedim, artık çekelim. Makyaj çantamın şu zımbırtısı koptu. Geçen videoda çok kirli, zaten bundan çok bir beklentim yok falan demiştim. Galiba üzdüm. Artık hiç yok. Tokalarımızı takalım. Bu defa unutmadım tokaları farkındaysanız. Evet. Burada da ufak bir Joyiş var. Saatlerdir benden sevgi bekleyen ama hani yoruldum. Sabaha kadar ben bu köpeği seviyorum. Sabaha kadar kucağımda ama asla yetmiyor tabii ki. Joy Başkan'a. Önce nemlendiriciyle başlayacağım. Nemlendiricimi CeraVe'den kullanıyorum. CeraVe şimdiye kadar kullandığım en iyi cilt bakım markası ama hayvanlara deney yaptıkları için satın almayı tercih ettiğim bir marka değil. Cilt bakım videomda da galiba söylemiştim ya da başka video muydu? Ama daha önce bir videomda daha söyledim bunu. Hangi video olduğunu hatırlamıyorum ama sabah uyanır uyanmaz C vitamini sürmüştüm. Bu yüzden şu an sürecek çok ekstra bir şey yok. Güneş kremi. Birazcık kurumasını bekleyeceğim. Çok üst üste ürün sürmeyeceğim. Aa, o kurumasını bekliyorken ama kaşlarımı yapabilirim. Kaşlarımı wax'la yapıyorum ve senelerdir böyle yapıyorum. Çok memnunum. Şöyle bir wax'ım var. Trendyol'dan almıştım. Hayvanlara deney yapmıyormuş bu arada bu marka. Bayağı şaşırmıştım çünkü ucuz bir şey yani ve genelde ucuza kaçan markalar hayvanlara deney yapıyor maalesef. Kamera açıkken asla kaşlarımı yapamıyorum. Elim ayağıma dolaşıyor. Ben en iyisi konuşmayayım. Siz de ses çıkartmayın. Hiç orada değilmişsiniz gibi yapayım. Yalnızım şu an. Evet. Ama bayağı iyi olmuyor mu? Bu arada kaşlarımı başka hiçbir şey yapmıyorum. Sadece sabitliyorum. Gördüğünüz gibi bir tık rengini koyultuyor zaten sabitlemek. Doldurmuyorum da. Beceremiyorum bu arada. Belki önümüzdeki hani seneler yaparım. Şimdi yapmıyorum deyip ki böyle üstüne kırmızı bir çizgi çekmeyeyim. Beceremediğim için yapmıyorum çünkü. Önümüzdeki yıllar belki yapmayı öğrenebiliriz. Ben makyaj konusunda bildiğim her şeyi annemden öğrendim ve annemin kaşları microblading. <laughs> Yani bunu hiç yapmadı şimdiye kadar. En azından ben doğduğumdan beri yapmadı. Bu yüzden bu konuda hiç yardım alamadım. Kendi kendime öğrenmem gerekti. Zor oldu. Şimdi hiç ten makyajına geçmeden bir gözlerimin şu üst kapağına kalem çekeceğim. Çünkü ten makyajı sürdükten sonra genelde mahvediyorum.
Cildim kurudu. Yani güneş kremini ve nemlendiriciyi emdi. Artık ten makyajına geçebiliriz. Bu arada ten makyajı için ben bakın bronzer kullanmıyorum çünkü kullanmayı bilmiyorum. Kontür kullanmıyorum çünkü yine kullanmayı bilmiyorum. Fondöten kullanmıyorum çünkü ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden benim aslında ten makyajım kapatıcı ve pudradan oluşuyor. Ki bence gayet yeterli oluyor. Özellikle yaşınız daha küçükse ve lisedeyseniz falan hiç fondötenlere girmenizi önermem. Lisedeyken maalesef fondöten sürüyordum ve beceremiyordum yani, çok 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 komik fotoğrafları var. Fondöten sürüyordum ve sabitlemiyordum da. Bu yüzden akşam eve gelince yüzümde hiçbir şey kalmıyordu. Böyle pul pul oluyordu. Neden annem o şekilde okula gitmeme izin verdi en ufak fikrim yok. Annemi suçluyorum bunun için. Ama bir tık daha büyüyünce anlamaya başladım neyin gerçekten bana yakıştığını, neyin de gerçekten korkunç gözüktüğünü ve o fondöten yani korkunç anılarımdan bir tanesi. Bir de BB krem sürüyordum lisedeyken. Bakın asla kapatmıyor. Hiçbir tonu eşitlediği yok. Sadece yağlı gözüküyor ve ben her yerime sürüyordum. Kaşlarıma da geliyordu. Kaşlarım beyazlıyordu falan. Ya zaten kaş sabitleme yok. Zaten makyaj sabitleme yok. Öyle bir şey yok. BB kremi sürüyorsun, allığı sürüyorsun, ruju sürüyorsun, çıkıyorsun. Lise dönemi makyajlarım gerçekten korkunçtu. Sonra daha kötü bir şey oldu ve 11. sınıfta eyeliner ile tanıştım. Lise fotoğraflarıma bakamamamın sebebi şey değil böyle. Aa estetik oldu, eski halinde özgüvensizdi falan değil. Kesinlikle o eyeliner. Eyelinersız bir lise fotoğrafımı getirirseniz hiçbir sıkıntı yok. O benim. Ama hani o eyelinerlı halimi gerçekten görmek istemiyorum. Korkunçtu çünkü. Palyaçoya benziyorduk hepimiz. Kabul edelim. Şu an hani lisede olup eyeliner çeken kızlar varsa kızlar minimal tutun. Yani şey deyin kendinize. Ben bundan 20 sene sonra, bakın 5 değil 10 değil. Ben bundan 20 sene sonra nasıl bir eyeliner'dan en az pişman olabilirim? Nasıl bir eyeliner'dan pişman olamam deyin ve o kadar minik çekin o eyeliner'ı. Çünkü sonra kendinize dalga geçiyorsunuz üniversitede. 11. sınıfta o eyeliner'ı çekerken emindim üniversitede çekmeye devam edeceğime. Hatta ben üniversitede full siyah oje sürüp siyah ruj süreceğimi de zannediyordum. Ben öyle bir ergenlik yaşadım maalesef. Neyse ki ben 10. sınıftayken <laughs> Covid başladı yani. Neyse ki benim 10. sınıfıma denk geldi. Ergenliğin en kötü zamanlarına denk geldi. Ben evde geçirdim. Sonra da liseyi açığa aldım. Yani ben sadece 9. sınıfın tamamında ve 10. sınıfın yarısında liseye gittim gibi bir şey oldu. Zaten her şey bana denk geldi. 4 artı 4 artı 4 de bana denk geldi. LGS'nin TEOG'a değişmesi de bana denk geldi.
Ben yani talihsiz bir şekilde mezun oldum örgün öğretimden. Son dönem artık psikolojim kaldırmadı. Ben 12. sınıfta okula gitmedim direkt. Okula gidiyorum diye evden çıkıyordum. Benim evim o zamanlar okula yürüme mesafesiydi. Yürüyordum her gün okula. Ve 15-20 dakikalık bir yürüme, tamam mı? Böyle uzun bir yürüme mesafesi değil. Ben her sabah okul 8'de başlıyorsa 7'yi 20 geç evden çıkardım. Okul işte 3'te mi bitiyor? 3.30'da eve gelirdim. Ama bir bakıyorsunuz ben o saatte hiç okula uğramamışım bile. Neredeydin Şevval? Daha komiği insanlar okuldan kaçar kötü bir şey yapar değil mi? Hani böyle ne bileyim ailenizi utandıracak bir şey yaparsınız falan. Ben gidip kedi seviyordum. Ama bakın sabahtan akşama kadar, bir de Kasım ayı yerler çok soğuktu. O sene çok iyi hatırlıyorum. Bakın 2021 Kasım'dan bahsediyoruz. Hava inanılmaz soğuk. Sokak kedileri donuyor. Bir parkın içinden geçiyordum okula varmak için. O parkın ortasında oturuyordum sabah 7.30'da. Akşama kadar kedi seviyordum. Kedileri montumun içine alıyordum. Bir yerde oturarak geçiriyordum tüm günü ve bana iyi gelen tek şeydi o dönemler. Böyle bazen şey olur ya, hayatta hiçbir şey yolunda gitmez. Öyle bir dönemdi benim için ve sınav dönemime denk geldi. Bu arada Efe ile ilk buluşmamızda değil pardon. Ama ilk ayımızda, kesin ilk ayımızda o parka gidip o kedileri sevdik. Benim için inanılmaz tatlı bir andı yani. Benim için ne kadar özel olduğunu anlatamam. O da biliyor benim böyle bir dönemden geçtiğimi. O yüzden ben mezun olmadım gibi bir şey oldu. Nereden geldik bu konuya ya? Öf. Yine çok konuştum. Ama devamlı diyorsunuz ki bana abla lise anılarını anlat, abla lise anılarını anlat. Çok öyle anlatabileceğim, hoşunuza gidecek bir lise anım yok. Yani güzel anılarım yok liseden. Lisenin bana kazandırdığı çok az şey var. Bir tanesi öğretmenlerim. Diğeri çok yakın iki arkadaşım. Göksu ile Gül. Başka da hiç kimseyle görüşmüyorum liseden. Bir de lisede arkadaşım dediğim insanlar bile inanılmaz toksikti. Bakın isim vermeden bir tanesini anlatayım. İsim de verebilirim gerçi, çok da bir şey olmaz ama yine onu zan altında bırakmamış oldum. Biz yine büyüklük bizde kalsın. Bir kız vardı. Ben üniversiteye geçtiğimde bile benden bahsediyordu hala. Ben daha bakın sosyal medyaya başlamamışım. Eskiden yakın arkadaştık bu arada. Devamlı böyle bir kıyas çabası içindeydi. Benle kendini kıyaslıyordu. Hiçbir zaman böyle çok yakın çok yakın olmadık bu kızla. Hep yakın arkadaşlarımız arkadaştı. Bu yüzden aynı ortamlarda bulunduk. Ama devamlı bir kıyas çabası var kızda, tamam mı? Anlamıyorum ben de. Durup dururken şey yapıyor. Ha senin şuyun güzelmiş ama benim buyum daha güzel falan yapıyor yani. Neyse hadi lise zamanları boş ver boş ver. Üniversiteye geçtik. Ben üniversiteye geçince tabii hepsini <laughs> takipten çıkarttım. Ben mezun olur olmaz. Telefon numaramı da değiştirdim ben liseden sonra. O yakın arkadaşıyla bir yayın açmış. Bu yayının ekran kaydı bana geldi.
Gül aracılığıyla geldi. Bakın az önce dediğim lisenin bana kattığı en iyi arkadaş diye bahsettiğim Gül aracılığıyla geldi. Bu olayın üzerinden 3 sene falan geçti galiba. Ben Instagram'a bir post atmışım. Artık yok o post. Kaldırdım çünkü artık beni temsil ettiğini düşünmüyorum. Ama o zamanlar ilk postumdu. Ve canlı yayın açıp benim hakkımda şey diye konuşuyorlar. Influencer mı zannediyor bu kendini? Iy, nereye gelecek ki böyle falan diyorlar. Şimdi çok şey söyleyesim var. Ama söylemeyeceğim. Büyüklük yine bende kalsın. Kaç dakikadır ben bu concealer'ı dağıtıyorum. Hiçbir şey söylemediniz. Ben alışmışım yayınlarda abla yeter yazmanıza. Şimdi kimse bir şey söylemeyince ben dağıttım da dağıttım. Şimdi pudra. Pudramızı alıyoruz. Bakın bunu bir takipçim gönderdi. Pudranın kapağını açıyoruz, tamam mı? Açtık. Bir fırçanın tersiyle, bakın izleyin şimdi. Hareketi izleyin. Pudra yükseğe çıkıyor. Bunu bir takipçim gönderdi. Abla sende de Huda pudra var, işine yarar yazmış. Yerim seni, çok tatlısın. Böyle şeylere sizin aracılığınızla ulaşmak beni çok mutlu ediyor. Mesela geçen gün biliyorsunuz benim artık 2 tane hamsterım var. Yani YouTube'da yayınlamadım daha önce, belki biliyorsunuzdur ama Priv Story'imde yayınlamıştım çünkü. Efe bana erken yılbaşı hediyesi olarak 2 tane hamster aldı. Çok uzun zamandır istiyordum gerçekten. Belki onlarla da bir video çekerim. Hatta onlarla bir şey videosu çekmeyi çok istiyorum. Ailemize hoş geldin videosu. Anı kalsın. Daha isim koyamadık bu arada hala. Ama artık 2 tane hamsterım var. Ve bunu gören takipçilerim bana hamster videoları atıyor. Böyle ne bileyim başında pembe fiyonk olan hamsterlar falan. Abla sen ve hamsterların diye. Çok tatlı sadece böyle beni gördüğünüz şeyleri bana göndermeniz. Hoşuma gidiyor. Pudranın biraz oturmasını bekleyeceğiz, tamam mı? Hiçbir şey yapmayacağız. Birazcık oturmasını bekleyeceğiz. O sırada dudağımıza bir kalem çekebiliriz. Dudak dolgusu yaptırmayı düşünmüyorum hala. Çok fazla yorum alıyorum. Abla dudak dolgusu yaptır, abla dudak dolgusu yaptır. Neden yaptırmıyorum biliyor musunuz? Çok fazla yorum aldığım için yaptırmıyorum. Ben aslında 2025'e girmeden kesinlikle ama kesinlikle dudak dolgusu yaptıracaktım. Kafama koymuştum. Ama o kadar fazla yaptır yorumu aldım ki ya dedim lanet olsun yaptırmayacağım yani. O yüzden yaptırmadık hala. Ama yaptırabilirim yani, çok karşı değilim. Ama biraz o yorumların azalması lazım. Çünkü birisi söyledi diye yaptığımı hissetmek istemiyorum. Anlıyor musunuz beni? İfade edebiliyor muyum kendimi şu an? Siz aynaya yapışıksınız. Gözlüklerim olmadığı için aynadaki mesafede kendimi görmüyorum. Lenslerim de yok şu an gözümde. Şimdi pudrayı siliyoruz. Süpürüyoruz daha doğrusu. Şu an sabah 9.30 ve bugün tarih 24 Aralık Salı. Yani siz bu videoyu çektiğim gün izleyeceksiniz. İlk defa bir videoyu çektiğim gün izliyorsunuz. Çünkü hani 2025 girmeden özellikle 2024 yaptığım makyajı çekmek istedim. Bu yüzden bunu aceleye getirdim ve taslaktaki videolardan birini atmayacağım. En baştan çekiyorum.
Çünkü hani dediğim gibi 2025'e girmeden bu burada kalsın istiyorum. Senede makyajda yaptığımız şeyler gerçekten çok değişiyor ve bunun farkına varamayabiliyoruz. Önümüzdeki sene bu zamanlar böyle bu videoyu izleyip neleri değiştirmişim, neler öğrenmişim, nasıl, neyi farklı yapıyormuşum, Şevval o öyle mi yapılır diyecek miyim? Çok merak ediyorum. Bu yüzden girmeden atmak istedim. Umarım montajlayabilirim zamanında. Çünkü yani saat 9.30 5'te video girecek. Ve hala çekimdeyiz. Olsun, canım sağ olsun. Sırada highlighter'ımız var. Highlighter'ıma bayılıyorum. Charlotte Tilbury. Çok iyi bir highlighter. Spotlight rengi var bende. Bakın bende hiçbir şeyin yedeği yoktur. Bu highlighter'ın yedeği var. Gerçekten çok iyi bir highlighter. Bu benim highlighter fırçam. Küçük bir aynaya ihtiyacım var. Çünkü dediğim gibi arkanızı görmüyorum. Fazlasını elime çıkartacağım. Fırçalı highlighter bu kadar. Şimdi daha zor kısma geliyoruz. Asıl highlighter'ın durması gerektiği yere koymak. Şimdi şöyle bir şey var. Ben toz ürünlerin üstüne bu krem ürünü sürdüğüm için bunu böyle pat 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 sürmem gerekiyor. Bunun başka bir yolu yok. Varsa da ben bilmiyorum. Yani muhtemelen önümüzdeki seneye öğreneceğim şeylerden bir tanesi mesela. Normalde krem ürünler toz ürünlerden önce sürülür. Ama bunu pudradan önce sürdüğüm zaman pudra sürünce bütün ışıltısını alıyor. Bir mantığı kalmıyor. Bu yüzden bunun muhtemelen başka bir yolu vardır ama henüz bilmiyorum ben. Pat pat yapıp pat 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 yapıyorum. Başka açıklanamazdı bu yani. Kusura bakmayın ama <laughs> bu başka yani hiçbir öğrendiğim dil bunu describe etmeye yetmezdi. Şuna bakın, güzel oluyor. Öbür tarafı da yapıp geliyorum. Pat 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 pat. Kapatıyoruz dünyanın en iyi highlighter'ını. Parasını verseler bu kadar reklamını yapmam yani. Ama tabii ki de Charlotte Tilbury beni tanımıyor. Ve tabii ki de reklam değil yani. Bunu söylememe gerek bile var mı bilmiyorum. Herhangi bir marka gözüken bir şeyde reklam yazma zorunluluğu var ve yazmadığınız takdirde ağır cezaları var. Hani bu yüzden ben her şeyin altına reklam yazıyorum. Haberiniz olsun. Bunu çünkü bilmeyenler var. Mesela marka gözüktüğü için reklam yazıyorum ya. Bir mesela postun altına. Parasıyla yapmışsın kardeşim, ne demek marka gözüktüğü için reklam? Hayır arkadaşlar, marka gözüktüğü için sizi mesela şunu gösteriyorum şu an. MAC bana bu ürünü göndermedi. Ben bunu gittim kendi paramla satın aldım. Fakat bunu size gösterdiğim için bu sizi bu ürünü satın almaya itebileceğinden dolayı benim altına reklam yazmam gerekiyor. Mantıklı değil. Çünkü gerçekten reklam olup gerçekten reklam olmayan önerileri siz tüketici olarak anlayamıyorsunuz. Bu yüzden mantıklı bir sistem değil. Ama hani sistemi eleştirecek konumda da değiliz. Bu yüzden her şekilde yazıyoruz. Ama her reklam gördüğünüz yazı aslında reklam değildir. Üzerine allık geçeceğim. Kiko. Şimdiye kadar hiçbir şeyin markasını söylemediğimi fark ettim. Ne biçim makyaj yapıyorsun yani? Ne anlamı kaldı o zaman, değil mi? Her şeyin markasını söyleyeceğim bir saniye.
Biraz jeton geç düşüyor ama iyi kızım. Güneş kremim La Roche-Posay. Concealer'ım MAC. Şu fıtı fıtım ve bu fıtı fıtım. Gratis'ten alınma pembeler diye aldım. Bunlar da markanın çok kalite fark ettireceğini düşünmüyorum. Bu yüzden marka vermeye gerek yok. Allık Kiko. Zaten söylemiştim. Pudra da Huda. Zaten onu da söylemiştim. Makyajımızı sabitleyeceğiz. Bakın ben makyaj sabitleme spreyimden şu an hiç memnun değilim. Bu yüzden gerçekten iyi bir tane daha sprey önereceğim size. Bunun şu an galiba satışı durmuş. Yani hepsi burada da falan var dedi arkadaşlarım ama hiç satın almadım. Wet n Wild'ın şöyle bir Photo Focus spreyi. Harikaydı. Ya hem harika kokuyordu hem harika sabitliyordu. Bayılarak kullanıyordum bunu. Şu anda da elimde böyle bir sabitleme spreyi var. Flormar'ın. Bundan memnun değilim. Hem yeterince iyi sabitlemiyor hem bence kötü kokuyor. Ama şimdilik elimizde bu olduğu için sıkacağız. Rimele geçiyoruz. Kiko'nun şöyle bir rimeli var bende. Waterproof versiyonu var bende. Extra Sculpt. Maskarada da şeklinden çok kolay bulursunuz diye düşünüyorum. Bu rimelin şöyle bir olayı varmış. Böyle rimeli ilk aldığımız zaman böyle içine sokup çıkartırız ya. Bunu çok fazla yapmanız gerekiyormuş. Yoksa bu rimel kuru olarak çıkıyormuş. Ben önce bir aldım bunu. Gittim eve açtım denedim. Çok kuruydu. Yani gerçekten çok çok kuru bir rimeldi. Dedim herhalde bu hava almış. Gittim geri götürdüm. Sordum işte böyle hava almış olabilir mi falan diye. Hayır dediler. Bazı rimeller öyledir. Hızlı hızlı sokup çıkartma hareketi yapmanız lazım dediler. Haberiniz olsun bu arada kuru bir rimeliniz varsa deneyin. Hani aslında çok mantıklı ve herkesin ilk aklına gelecek şey ama ben yapmayıp gitmiştim AVM'ye. <laughs> Bu yüzden <laughs> yine paylaşmak istedim. Gerçekten güzel bir rimel. Bu arada rimel değil maskaraymış. Yani bayağı linç yemişim bunun yüzünden. Ben çok önemli olduğunu zannetmiyorum. Ha rimel ha maskara anlamıyor musunuz yani <laughs> rimel deyince anlıyorsunuz gayet. Bu yüzden bence daha önemli şeylere duyar kasalım. Ay dün de çok saçma bir şey oldu. Kendi köpeğime it dediğim için algı yedim. Kendi köpeğime itim dediğim için. Arkadaşlar it eski Türkçe bir kelime. Hani şu an kaba anlaşılıyor olabilir ama bu sonuçta eski Türkçe bir kelime ve bu hani bir hayvana söylendiğinde bir hakaret değil. Artı size şok edici bir şey söyleyeceğim. Köpekler Türkçe anlamıyorlar. Çok şaşırdım. Böyle beni linç etmeye çalışan birkaç kişi olunca kendi köpeğime it dediğim için bayağı şaşırdım. Çünkü hani elin köpeğine demiyorum. Kendi köpeğime diyorum. Köpeğe krallar gibi bakılıyor. İstanbul'un en şımarık köpeklerinden kesinlikle bir tanesi. Patisi sıcak sudan soğuk suya girmiyor hayvanın. Köpeğe it dedim. Vay be. Ya o kadar konuşulması gereken hayvanlarla ilgili şey var. Benim kendi köpeğime it demem bir problem olmuş. Sosyal medya camiası şaşırtmıyor. Joy! Köpeğe soracağım. Bir rimelimin de yarısı yok. Gel kucağa. Gel. Sana it dememe alındın mı? İt misin sen? Sen benim itim misin? Bakın Türkçe anlamıyor. Çünkü bu bir hayvan. Sadece sevgi anlıyor. Bakın sadece sevgi istiyor. Onun dili bu kadar. Diğer tarafa da maskara sürelim.
Bugün neyi hatırladım biliyor musunuz? Sizin ilişkiler hakkında çok fazla sorunuz vardı bana. Ve ben size bunu Instagram'dan anket yapıp sorup sorularınızı kaydedip cevaplamayı unuttum YouTube'da. Özür dilerim. Tamamen çıkmış aklımdan. Onu da en kısa sürede çekeceğiz. Zaten biliyorsunuz her salı ve cuma video atıyorum. Bu sene de yılbaşı salıya denk geliyor. Yani o cumanın senenin ilk videosu yılbaşı vlog olacak. Zaten Efe ile birlikte ailemize geçireceğiz yılbaşını gibi duruyor. Lip gloss olarak da Fenty 02'yi kullanacağız. Dedim ya hani sabah çekiyorum videoyu. Akşam montajlayıp size göndereceğim. Yani siz ilk defa benimle aynı gün izleyeceksiniz diye. Tam bu sabah tırnaklarımı yaptım. Bakın sabah 6'da. Yılbaşı özel kırmızı yaptım. Nasıl olmuş? Normalde bir videoyu atıyorken artık o tırnaklarım durmuyor oluyor. <laughs> Ama ilk defa gerçekten yorumları okuyorken de tırnaklarım böyle olacak. Bu yüzden buradan sorabilirim diye düşündüm. Nasıl olmuşlar? Günlük makyajım bu kadardı. 2025'te yapıyor olacağım makyaj bu kadar. Kontrastıma uygun yapmadığımı biliyorum makyajım. Hani şimdi öyle bir trend çıktı ya. Ama kendimi en mutlu hissettiğim makyaj bu. Son zamanlarda çok abartmayı sevmiyorum açıkçası. Şu an fark ettim, halka küpelerim yok. Tüm videoyu halka küpelerim olmadan çekmişim. Yüzüğüm de olmadan çekmişim. Arkadaşlar hani yüzüğüm duruyor. Endişelenmeyin. Sadece uykusuzum. Yoksa <laughs> Efe ile aramızda bir sıkıntı yok. Yani hiçbir spekülasyona yol açmayayım. Uykusuzum. Unutmuşum. Taktım. Halka küpelerimi bile unutmuşum. O denli uykusuzum. Zaten bunlarla birlikte uyuyorum. O yüzden üstümdelerdi. Evet, genel olarak makyajım bu kadar. Aklınızdaki soruları, önerileri, görmek istediğiniz videoları, aklınıza gelebilecek her şeyi aşağıya bırakmayı sakın unutmayın. Çünkü ben bütün yorumlarımı tek tek okuyorum. Ve en keyif aldığım şeylerden bir tanesi. Yeni, yeni hobim yani. Böyle giriyorum, dakika başı yorum okuyorum. YouTube yorumları hani TikTok, Instagram gibi değil. Çok daha sevecen, çok daha tatlı. Buradaki kitle gerçekten tıklayıp izlediği için buradaki yorumlar sana zarar verme amacıyla yapılmış yorumlar olmuyor. Kötü yorumlar bile bana bir şey katılması için gelen yorumlar oluyor. Ve hepsi aslında benim iyiliğim için yazılmış yorumlar oluyor. Bu yüzden buranın yorumlarını okumayı çok seviyorum. Yorum bırakmayı unutmayın. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Beşko.